Evet Sayın Bakanım.
Başsağlığı dileklerimi iletiyorum.
Biz,
Çok sağ olun Sayın Bakanım. Çok teşekkür ederim aradığınız için Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım.
Allah razı olsun bakanım.
Sayın Bakanım.
Kendini tanıt. Ahmet Bey açık açık.
Sayın Bakanım. Öncelikli olarak sivil toplum hareketi olarak gerçekten herkes burada çok ciddi bir şekilde bir reaksiyon gösterdi. Ben Ahmet Çokyaşar. Sizin bu konuya ihtimam göstermeniz gerçekten bizi burada çok onurlandırdı. Bütün milletvekillerimiz, bölge kaymakamımız ve vatandaşlarımızın tek bir isteği vardı. Sizin gibi kıymetli bakanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuya yakından ilgilenmesiydi. Sayın milletvekillerimizin vasıtasıyla da vatandaşlarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Desteklerinizi esirgemeyiniz.
Ahmet Bey, çok ciddi, biz yıllardan beri bu meseleleri beraber takip ederiz.
Evet Sayın Bakanım.
Hiçbir endişe içerisinde olmayın. Yani.